Endişelerle doluyum, keder yüklüyüm aşkın. Ne olacak? Cebim para mı dolacak yoksa sonu hüzün mü olacak? Olacak mı? Olacak de aşkın. Bir şey de.
Olacak efendim, olacak. Bu sefer durumun ciddiyetinin farkındalar. Olacak, siz hiç merak etmeyin.
Hani ne versen yer diyordun televizyon. Ne oldu? Demiyor muydu Hakkı?
Ben tam öyle bir şey dememiştim ama.
Lan ben altınlarımı bozdurdum be bu iş için. Bir şey söylesene Hakkı.
Sevgili karıcığım. Bir sus ya. Çok kızarım sana bak. Aşkın, merak etmemek Tanrı'ya mahsustur. Bütün Denizli'yi merak ediyor. Telefonlar, mektuplar, fakslar, mesajlar, e-mailler, tweetler, mivitler, küfürler, kıyametler. Doldum taştım vallahi ya.
Efendim içlerini rahat tutsunlar. Ekibimiz inançlı, azimli, tutkulu.
Peki yayın günü ne olmuş? Belli olmuş mu? Belli olmuş de. Ne olur belli olmuş de.
Yarın yayın günümüz. Biz bugün çekeriz. Kurgu montaj derken rahat rahat yetişir. Merak etmeyin.
Olacak yani bu sefer. Olmalı artık bu sefer. Olsun artık bu sefer. Hanım sen de hemen sevgili kayınpederimi rahatsız et. Yarın de, kesin de, izlesin de. Aşkın son kez saygıyla önümde eğil, beni rahatlat.
Efendim bu sefer olmaması için hiçbir sebep yok. Sadece buna kanalize oldular. Başka hiçbir şey düşünmüyorlar. Hiçbir şey.
Tamam aşkım, uzatma, tadında bırak. Ev burası. Yengenle kutlama yapacağız daha. Efendim? Buyurun efendim. İşimizin başındayız efendim. Durmak yok. Çalışmaya devam. Nasıl? Ne? Hadi canım. Yemin eyle. Vallahi mı? Kusura bakmayın efendim. Bir an benim aklım gitti. Çok özür dilerim. Hemen geliyorum efendim. I am coming.
Ne olmuş?
Program yayınlanıyor. Ananı, babanı, halanı, bacını ara. Yedi düvele haber sal. Davullar çalsın, şenlik ateşleri yansın. Duyan duymayana haber salsın.
Efendim. Buyurun efendim. Tabii tabii işimizin başındayız. Çalışmaya devam ediyoruz. Durmak yok. Ne? Yayınlanıyor mu program?
Efendim. Buyurun efendim. Efendim işimizin başındayız. Durmak yok yani, çalışmaya devam. Yayınlanıyor mu program? O zaman ben hemen gidip bir kurguya bakayım ben. Çünkü nasıl olsa yayınlanmıyor diye hiç kontrol etmediydim. Tabii.
Murat abi. Ocak söndü. İçerideki buzdolabında fişini çektim. Sen de gitmeden ışıkları kapatmayı unutma. Bir de Rüstem abi uyku moduna geçti. Ses çıkartmazsak sevinirim. <laughs> Bundan sonraki söyleyeceklerimi siz değerli arkadaşlarım için. Olur ya hani bahşiş falan bırakmak isterseniz. Ben her daim içerideyim, tamam mı? Abi şu dolabı da kilitledim. Sakın yeltenmeyin.
Ya Mesut bir git ya. Ben annemin evinde bu kadar darlanmıyorum lan. Tamam hallederiz. Bu ne lan? Vedat bu. Çağırayım mı lan? Üzerine oynarız, eğleniriz biraz.
Kanal kabul etmiş. Vallahi da billahi da kabul etmiş. Yayınlanıyor program.
Ne diyorsun lan?
Evet.
Nasıl yani? <laughs> Hakikaten yayınlanacak mı lan?
Evet.
Allah'ım sana şükürler olsun be. Şükürler olsun.
Sen de sevinsene kız zilli. O ne biçim sevinme kız? Bak şimdi abilerini kes. Oo! Meslek hikayeleri. Meslek hikayeleri. Hikayeleri. Meslek hikayeleri.
Dur, dur, dur. Telefon çalıyor, dur. Efendim Salih abi. <laughs> Yolda mısınız abi? Tamam. İçecek ne varsa getiriyorsun değil mi abi?
Arkadalar geldiler.
Oha, oha ne çabuk abi ya. Kapıda pusuya mı yattın ha?
Bir müsaade edersen yolun ortasına dikelmiş, Allah Allah ya. Doktor olmuş ama kardeşim adabı maşere kurallarını hiçbirini bilmiyor. Hadi iki tane sandalye getirin. Ne yapıyorsun?
İyi.
Bandı gördük, beğendik, yayınlayacağız.
Allah!
Az önce ekipten birinin aklına geldi. Gece kültür sanat programı var NTV'de. Ona çıkacak ekip. Setten canlı yayın.
Çok güzel düşünmüşsünüz efendim. Dahiyane.
Bir saniye sözümü bitireyim. Bu şansı iyi değerlendirin lütfen. Kanal bu projeyi önemsiyor. Arkadaşları bir an önce toparlayın. Setten canlı yayın.
Hem setten hem canlı. Yapımcı konunuz hakkı çok heyecanlı. O zaman ben hızlı hızlı oynayayım. Hemen gidip gerekli organizasyonu yapayım. Aman efendim. Oh oh sepet efendim. Oh oh çok teşekkür ederim. Güzel efendim. Güzel efendim.
Bu gece 12'de NTV'de. Tamam, hemen haber veriyorum. Tamam.
12'de NTV'de. Hemen haber veriyorum. Yok tamam, ben onları alıp geliyorum.
Ciddi ciddi yayın var ya bu akşam.
Herhalde.
Efendim kutlu olsun o zaman, buyurun.
Salih abi şimdi tam olarak neydi bu abi?
Hindiba şerbeti Ahmetciğim.
Yüzdesi ne kadar bunun?
Yüzdesi çok.
Neyden yapılıyor abi bu?
Hindibağ'dan. Ya arkadaş amma soru sordunuz. Hadi içelim ya. Şş, neydi la bu? İyer. Zehracık. Hadi oyuncu tayfası. Yapıştırın bakalım hadi.
Hadi şerefe.
Oo, bal, bal. Ya şunun bir dağıtımını alabilsek.
Sevdin mi?
Değişikmiş. Bayağı kötü bu, bayağı.
Hadi o zaman, hadi durmak yok. Kop, kop, kop. Oh, oh.
Hadi o zaman. Birinci bölümümüzün yayınlanması şerefine. En kötü günümüz böyle olsun. Haydi. Şerefe, şerefe, şerefe.
Oh. Yalnız bu bende hiç kafa yapmadı. Kadın içkisi mi la bu?
Benim biraz oldu galiba ya.
Ya ne kafası ya? Bu alkolsüz şerbet bu. Senin maksadın ne? Ceza mı kestireceksin sen bana?
Yüzdesi çok dedin.
Ha, kel yüzdesi. Sen bana neyi sordun ki lan?
Boş ver ya.
Sıcak mı oldu burası ya?
Ahmet iyi misin?
İyiyim Feride. Sen nasılsın?
İyi gözükmüyorsun sen.
Ya neydi la bu? Gregory House. Ya şimdi bunlar bölüm yayınlanacak ya. Heyecan yaptılar. Tamamen psikolojik.
Ben bir lavaboya gideyim yoksa burayı boyayacağım. Dalağım şişti doktor.
Bende de bir bulantı başladı ya.
Yapma ya.
Vay be aslanlarıma bak be. İlkokul bebesi la bunlar.
Arkadaşlar soyunup kilotla otursam size ayıp kaçar mı?
Ya oğlum zehirlenmişsiniz siz. Bozuk mu şerbet?
Neydi la bu? Neydi bu ya? Bir de ha doktor. Bakın siz niye böyle bir teşhis koyma sevdası içindesiniz? Mesleki bir hastalık mı bu? Durum tamamen psikolojik.
Ahmet kalk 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 hastaneye gidiyoruz. Kalk hadi. Kalk.
Ama iş iş iş. Kutlama yapıyoruz burada Feride.
Ya evet ya. Kutlama yapıyoruz hadi arkadaşlar. Hop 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 hoplamayan.
Aga bizi böyle üşütecek ne yedik lan?
Ya kalkın kalkın hepiniz hastaneye hadi. Kalkın.
Abiler Kanal NTV'de setten canlı yayın istiyor böyle reklam hesabı. Hadi toplanın sete gidiyoruz.
Ne diyorsun lan?
MTV mi?
He.
Abi sen değilsen gidelim bence. NTV bu kaçmaz.
Ahmet iyisen sen de gidelim kardeşim.
Gidelim gidelim NTV iyidir.
Ya Ahmet.
Ya NTV bizim işlerde önemlidir Feride, gidelim. Prestij.
Ya psikolojik la psikolojik.
Abi yalnız yayını illaki sette istediler. Ben de Ahmet abinin seti ayarlayabildim anca ama.
Yürü.
Ne kadar pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.